iki bin yirmi üç Mevlana Yılı. yirmi bir Ocak iki bin yirmi üç tarihli Cumhurbaşkanlığı Genelgesi ile Mevlana'yı vuslatının yedi yüz ellinci yıl dönümünde anmak amacıyla iki bin yirmi üç yılı Mevlana Yılı olarak kabul edilmiştir.
Mevlana Müzesi, Konya. Bugün müze olarak kullanılmakta olan Mevlana Dergahı'nın yeri Selçuklu Sarayı'nın gül bahçesi iken bahçe, Sultan Alaaddin Keykubad tarafından Mevlana'nın babası Sultanül Ulema Bahaeddin'e Veled'e hediye edilmiştir. Sultanül Ulema on iki Ocak bin iki yüz otuz bir tarihinde vefat edince türbedeki bugünkü yerine defnedilmiştir. Bu defin gül bahçesine yapılan ilk defindir. Sultanül Ulema'nın ölümünden sonra kendisini sevenler Mevlana'ya müracaat ederek babasının mezarının üzerine bir türbe yaptırmak istediklerini söylemişlerse de Mevlana gök kubbeden daha iyi türbe mi olur diyerek bu isteği reddetmiştir. Ancak kendisi on yedi Aralık bin iki yüz yetmiş üç yılında vefat edince Mevlana'nın oğlu Sultan Veled, Mevlana'nın mezarı üzerine türbe yaptırmak isteyenlerin isteklerini kabul etmiştir. Kubbe-i Hadra, Yeşil Kubbe denilen türbe, dört fil ayağı kalın sütun üzerine yüz otuz bin Selçuki dirhemine Mimar Tebrizi Bedrettin'e yaptırılmıştır. Bu tarihten sonra inşai faaliyetler hiç bitmemiş, on dokuzuncu yüzyıl sonuna kadar yapılan eklemelerle devam etmiştir. Mevlevi Dergahı ve Türbe bin dokuz yüz yirmi altı yılında Konya Asar-ı Atika Müzesi adı altında müze olarak hizmete başlamıştır. bin dokuz yüz elli dört yılında ise müzenin teşhir ve tanzimi yeniden gözden geçirilmiş ve müzenin adı Mevlana Müzesi olarak değiştirilmiştir. Müze alanı bahçesiyle birlikte altı bin beş yüz metrekare iken yeri istimlak edilerek gül bahçesi olarak düzenlenen bölümlerle birlikte on sekiz bin metrekareye ulaşmıştır. Müzenin avlusuna Dervişan kapısından girilir. Avlunun kuzey ve batı yönü boyunca derviş hücreleri yer almaktadır. Güney yönü Matbah ve Hürrem Paşa Türbesi'nden sonra Üçler Mezarlığı'na açılan Hamuşan, Susmuşlar Kapısı ile son bulur. Avlunun doğusunda ise Sinan Paşa, Fatma Hatun ve Hasan Paşa türbeleri yanında semahane ve mescit bölümleri ile Mevlana ve aile fertlerinin mezarlarının da içerisinde bulunduğu ana bina yer alır. Avluya Yavuz Sultan Selim'in bin beş yüz on iki yılında yaptırdığı üzeri kapalı şadırvan ile Şebi Arus havuzu ve avlunun kuzey yönünde yer alan Selsebil adı verilen çeşme ayrı bir renk katmaktadır.
Mevlana'nın Şems ile karşılaşması. Mevlana'nın hayatında değişimlere sebep olan ve belki de onun hayatında dönüm noktası olarak nitelendirilen olay, Şems-i Tebrizi ile buluşmasıdır. bin iki yüz kırk dört veya bin iki yüz kırk beş tarihinde gerçekleşen bu buluşmanın, medreselerde ders verme, camilerde vaaz etme suretiyle oldukça aktif ve sosyal olan Mevlana'nın hayatını değiştirir ve vaktinin büyük bir kısmını Şems ile geçirir. Bu durumdan rahatsız olan Mevlana'nın müritleri Şems'in gitmesine sebep olur. Mevlana, Şems'in geri dönmesi için adamlar gönderir ve gelmesini sağlar. Ancak şikayetlerin yeniden artmasıyla Şems bir daha dönmemek üzere bin iki yüz kırk yedi tarihinde Konya'dan ayrılır. Mevlana Şems'i unutmayarak Divan adlı eserini ona ithaf eder. Mevlana'nın hayatı. Asıl adı Muhammed Celaleddin olan Mevlana Celaleddin Rumi, otuz Eylül bin iki yüz yedi yılında bugün Afganistan sınırları içerisinde bulunan Belh şehrinde doğar. Babası Sultanül Ulema, Alimler Sultanı unvanına sahip olan Muhammed Bahaeddin Veled, annesi Mümine Hatun'dur. Muhammed Bahaeddin Veled, Mevlana'nın doğumundan bir müddet sonra ailesiyle Belh'ten göç eder. Mevlana ve ailesi Şam'dan sonra Halep üzerinden Anadolu topraklarına girip Malatya, Erzincan, Sivas, Kayseri ve Niğde yoluyla bin iki yüz yirmi iki yılında Larende'ye, Karaman'a gelip yerleşirler. Bahaeddin Veled, Karaman'da kendisi için yaptırılan medresede yaklaşık yedi yıl kalarak irşat faaliyetlerinde bulunur. Mevlana Celaleddin, bin iki yüz yirmi beş yılında Karaman'dan Gevher Hatun ile evlenir. Mevlana'nın yaptığı bu evlilikten Sultan Veled ve Alaaddin Çelebi isimli iki oğlu dünyaya gelir. Gevher Hatun'un vefatı üzerine yapmış olduğu ikinci evliliğini Kerra Hatun'la yapar ve Emir Alim Çelebi isimli bir oğlu ile Melike Hatun isimli kızı olur. Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın ısrarlı daveti üzerine Bahaeddin Veled ve ailesi Karaman'dan Selçuklu Devleti'nin başkenti olan Konya'ya göç eder. Mevlana ve ailesi ilk zamanlar Altınaba, İplikçi Medresesi'ne yerleşir. Vaaz ve irşat faaliyetleriyle meşgul olan Bahaeddin Veled, kısa zamanda Selçuklu Devleti içerisinde meşhur olur. on iki Ocak bin iki yüz otuz bir yılında seksen beş yaşında iken Konya'da vefat eder.
Mevlana'nın eserleri. Divan-ı Kebir, Büyük Divan. Eser gazel ve rübailerden meydana gelmektedir. Eserde bulunan şiirlerin çoğu Mevlana'nın Şems ile buluşmasından sonraki döneme aittir.
Mesnevi, Mevlana'nın altı cilt ve yaklaşık yirmi beş bin yedi yüz beyitten meydana gelen Farsça eseridir. Mevlana'nın tasavvuf anlayışını içeren eser, İslam kültürünün önemli kaynakları arasında gösterilir. Fihi ma fih, İçindekiler içindedir, ondaki ondadır, ne varsa ondadır. Mevlana'nın sağlığında oğlu Sultan Veled veya bir başka müridi tarafından kaydedilen sohbetlerinin vefatından sonra derlenmesiyle meydana gelmiştir. Mecalisi Seb'a, yedi meclis. Mevlana'nın vaaz ve sohbetlerinde yaptığı konuşmalardan oluşmaktadır. Mektubat, mektuplar. Mevlana'nın değişik sebeplerle çeşitli kimselere yazdığı mektuplardan oluşmaktadır. Şeb-i Arus, Farsça şeb, gece, Arapça arus, düğün. Düğün gecesi anlamına gelen Şeb-i Arus, Mevlana Celaleddin Rumi'nin ilahi sevgiliye kavuşmasına işaret eden öldüğü gecedir. Bu gecenin yıl dönümünde on yedi Aralık tarihlerine denk gelen haftalarda Konya'da Vuslat Yıl Dönümü uluslararası anma törenleri yapılmaktadır.
Mevlana Müzesi'nde bulunan kıymetli eserler. Müzede Mevlana ve Mevleviliğe ait eserler ile el yazması kitaplar, levhalar, kandiller ve musiki aletleri sergilenmektedir. Müzede bulunan İhtisas Kütüphanesi bin sekiz yüz elli dört yılında Postnişin Mehmet Said Hemdem Çelebi tarafından kurulmuştur. Kütüphanede Selçuklu, Karamanoğulları ve Osmanlı dönemine ait iki bin yedi yüz elli altı cilt içinde dört binin üzerinde el yazması eser bulunmaktadır. Kitapların tamamı C D ortamına aktarılarak araştırmacıların istifadesine sunulmuştur. Müzede bulunan diğer kıymetli eserler şu şekildedir. Mevlana'nın Sandukası. bin iki yüz yetmiş dört yılında Konyalı Genakoğlu Hümamettin Mehmet ile Tebrizli Selimoğlu Mimar Abdülvahid tarafından fırınlanmış ceviz ağacından yapılmıştır. Ön kısmında bulunan iki sarıklı mezar Mevlana ve oğlu Veled, arkada bulunan tek sarıklı sanduka ise Mevlana'nın babası Muhammed Bahaeddin Veled'e aittir. Ancak sanduka konusunda kaynaklarda farklı bilgiler de bulunmaktadır. Sandukanın yüzeyi geometrik ve bitkisel motifler ile Mesnevi ve Divan-ı Kebir'den alınmış beyitlerden oluşan yazı kuşakları ile bezenmiştir. Sandukanın ayak ucunda yer alan kitabede bu kabri ziyaret eden mutlaka kutlu ve uğurlu olur. Bu kabir Belhi Hüseyinoğlu Muhammed'in oğlu Mevlana Muhammed'in istirahat yeridir. O doğular ve batılardaki alimlerin sultanıdır yazısı yer almaktadır. Puşide, Mevlana'nın mezar örtüsü. Sultan ikinci. Abdülhamit tarafından bin sekiz yüz doksan beş yılında deri üzerine atlas kumaştan yaptırılmıştır. Altın klaptanlı işlemeleri bulunan puşide üç virgül doksan altıya altı virgül otuz metre ölçülerindedir.
Puşidenin üzerinde bulunan yazılar Maraşlı Hattat Hasan Sırrı Efendi'ye aittir. Puşide üzerinde celî sülüs hatı ile Ayetelkürsi, Tekâsür, A'raf Suresi otuz dördüncü ve Âl-i İmran Suresi yüz seksen beşinci ayet-i kerimelerinden birer bölüm, Fatiha ve İhlas sureleri ile Lafz-ı Celal, Allah ismi için kullanılan bir tabir, Esma-i Nebi, Kitabe ve üçüncü Selim'in tuğrası işlenmiştir. Mesnevi. Mevlana'nın vefatından beş yıl sonra yazılmış olan Mesnevi'nin nüshası, Nüsha-i Kadim, eski nüsha olarak kabul edilmektedir. Mesnevi'nin bu nüshasında altı cilt bir arada toplanmıştır. Söz konusu eser Selçuklular döneminde bin iki yüz yetmiş sekiz yılında Hattat Mehmed bin Abdullah Konevi tarafından nesih hat ile yazılmıştır. Nisan Tası. İlhanlı hükümdarı Ebu Said Bahadır Han tarafından bin üç yüz yirmi yedi yılında bronz üzerine gümüş ve altın kakma tekniğinde yaptırılarak Mevlana dergahına hediye olarak gönderilmiştir. Tas içerisinde nisan yağmurları toplanıp şifa niyetine ziyaretçilere dağıtıldığı için Nisan Tası adı verilmiştir.